Anneannem. Ya, buyurun.
Merhabalar. Bir dakika, ben bir içeri giriyorum. Oğlum.
Evet hocam.
Bugün Kızlar Yatakhanenizde kalmanız gerek.
Ne? Hayatta öyle bir şey yapmam.
Kalmanız gerek.
Hayatta.
Çünkü arkadaşlarımı çağırdım. Bak seni büyü diyebilirim. Ha. Sonsuza kadar orada taş gibi kalırsın.
Peki hocam.
Yoluna taş koydum ellerin olma. Neyse boş ver. <laughs> Hiçbir şey demedim.
Hadi duydunuz beyler, çabuk.
Tabii ki Kriko'yu da alıyoruz.
Ya. Ay.
Oğlum dana gibi neden bütün erkekler dana gibi çıkıyor? Her neyse kızlar gelin.
Bilmiyoruz hocam. Disco.
Kızlar siz gelebilirsiniz içeri. Bunlar birazcık kafayı yemiş. Geliyorum.
Ya. Ben üstte yatacağım.
Mirabel geliyorum, tamam. Ben burada yatacağım.
Tamam, kumf yapacak bir şey yokmuş. Ben şu yatağı şöyle çekeceğim, yatıyorum ben burada.
O benim yatağımdı.
Peki.
Mirabel. Bana Mirabel demeyi keser misin? Bana kanka desen de olur. Gerçek adımı kullanma. Ama ben sana Mirabel demek istiyorum. Üf, tamam kanki de kanki, tamam kanki de kanki. Mirabel burada yemek var mı? <laughs> Siz kankinin ne demek olduğunu bilmiyor musunuz? Her neyse ben yatıyorum. Kanatlarım nerede? İşte böylesi daha iyi. İyi ki periyim. Erkekler buraya nasıl çıkmış acaba? Neyse.
Bize sordunuz ya nasıl çıktınız diye. Şuraya gidiyor, sonra buradan buraya.
<laughs> Senin için söylemesi kolay. Sen bir kızıl pandasın. Benim bir fare olduğumun farkındasın değil mi?
Evet.
Mirabel!
Mirabel.
Bana Mirabel demeyi kes demedim mi sana?
Ya, öf, ben uyuyorum ama burası da çok darmış.
Ya biliyorum adım Mirabel ama bana Mirabel demeyi keser misin?
Peki Mirabel.
<laughs> Şu ağaçtan kendimi aşağıya atacağım şu anda.
At.
Yam yam. Yam.
Tık tık tık.
Ne var? Çık. Gidin. Savaş açmaya geldiyseniz defolun gidin.
Savaş açmaya falan gelmedik. Liderinizi çağırın hemen.
Mino. Geldim. Ne var?
Mirabel. Mirabel kim?
Hocamız.
Ha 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 tamam, uykulu uykulu.
Ne?
Yatakhanemiz arkadaşlarını çağırmış. O yüzden bizi de buraya attı.
<sighs> Peki. Ne yapacağım? Umurumda değil.
Burada uyuyacağız.
Peki yerde yatabilirsiniz. <sighs> Ne oldu? Niçin geldiniz?
Uyumaya.
<sighs> Bu ne?
Hami.
Hamam böceği mi? Kesinlikle yatakhanemize sokamazsın.
Nesi var hamam böceğinin?
Niye besliyorsunuz?
Sahiden nesi var hamam?
Mino.
Sahiden nesi var hamam böceğinin? Mesela ben de kelebeğim. Ben de böceğim.
Öf tamam, sen insansın yani minişsin. Bu arada bu böcek varsa hayatta giremezsiniz.
Nedenmiş o?
Ya koridorda yatın ya da o böceği bırakıp gelin.
O bizim hayvanımız.
Ha ha. Üf, külahıma anlat. Öf ya.
Hadi ben gidiyorum, bu iğrenç şeye daha fazla bakamayacağım.
Aa!
Ya Rabbi, nesi var ya Kriko'nun?
Bir Hami diyorsunuz, bir Kriko diyorsunuz.
Evet, çünkü Hami takma ismi. Kriko asıl ismi.
Öf hadi gelirseniz gelin ama o böcek hiçbir yatakta yatamaz.
Tamam.
Bana da orada getirme o salak şeyi.
Dana mısınız siz? Ne yapıyorsunuz?
Aynen, şu şeyleri niye bozdunuz? Bunları kırasaydı hepsini size ödetirdik.
Sizin yüzünden öğretmen bizi öldürecek. Bu mutfağı öğretmen bize özel olarak yaptırdı.
Aynen. Danalar. Siz niye sabahın köründe uyuyorsunuz? Güzellik uykusu yapıyoruz ve sana ne?
Ben de makyaj yapıyorum. Come when you want, come when you need.
Sen TikTokçu musun?
Evet, sana ne? Come when you want, come when you need, come in the morning, come in the morning, come in the morning, come in the...
Buna da sana ne? Çok alışmış. Çok şarkıcı. Beyler
Iy, sizin yüzünden makyajımı kaçırdım.
biz asıl şarkıyı açsak mı?
Gıcıklar. Hayır.
Of ya.
Come when you want, come in the morning.
Ben o zaman telsizle hocalardan yatağa çalıp geliyorum. Yatmadıkları yatak varsa.
Peki.
Biz neden uyuyoruz? Hadi parti yapalım.
Açın. Siz ne yapıyorsunuz?
Size ne, parti yapıyoruz.
Artık yapamıyorsunuz. <laughs>
Şu anda seni göremiyoruz. O kadar yüksektesin ki.
Öf tamam. Buradayım. Tutuyorum şu an.
Hala görünmüyorsun şu anda.
Tamam, buradayım. Eğer neyse.
Ne yaptığını farkında mısın? O bizim, biz onu 10.000 mini bula, 100 mini bula almıştık. <laughs> Bebek gibi ağlamayı keser misin Şimşek?
Aynen.
Ama ben ona 1000 liraya 1000 mini bula.
Sus.
Bay bay gıcımık.
Acaba bunlar ne sinsi plan var? Ha, sen ne yapıyorsun bakayım?
Radyomu geri alacağım ve sizden intikam almak için bu kulübeyi fırlatacaktım.
Kızlar, hapsi getirin.
Ne hapsi be? Ne hapsi?
Nero, hapsi getirebilir misin?
İki kuralı çiğnedin.
Ay.
İki kural çiğnedin. Bir tanesi bir kızın makyajını bozmak, ikincisi de hayvanlara eziyet etmek.
O yüzden hapsi bağırıyorsun. Eh. Ve kapatın kapıyı kızlar. Burayı hiç kimse bulamaz.
Duvarlara ne ara birileri yardım edin ve günlük tutmuştu. He, geçen yakaladığımız okuldan ayrılan erkek değil mi o?
Aha, çok gıcık.
Aynen, biz de onu hapishaneye kapatmıştık. O da duvarlara yardım edin falan yazmıştı.
Hiç kimse göremez ki.
5 saat yardım edin diye bağırdığı için de salmıştık, sonra okuldan atılmıştı ya.
<laughs> Bu arada yardım edin diye bağırırsan size öğretmene söylerim ve
Okuldan atılırsınız.
Ve okuldan ömür boyu atılırsınız. Anladın mı?
Tıpkı daha önce buraya hapise tıkılan ve 5 saat yardım edin diye bağıran diğer erkek gibi.
Ha, cevap?
Sus.
Neyse hadi biz bunu bırakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim kızlar. What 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 I'm gonna pop some tags.
Ne yapıyorsun kanka? Niye bu kadar bugün mutlusun? Neko.
Only got $20 in my pocket.
Neko.
Ha!
Bugün niye bu kadar mutlusun?
Dur şarkıyı durdurayım. Çünkü bir tane erkeği hapise attık.
Ben de katılayım mı makyajına?
Makyajımı bozdu görüyorsun.
Evet, katılabilir miyim sana?
Kazılama kendi sandalyeni çek. What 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 oy what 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 what.
Tamam. Getirdim.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket.
Şunları giyip geliyorum.
Mama. Şu anda tüylerimi ve makyajımı düzeltmeye çalışıyorum. Baksana kafamdaki tüyleri yoldular.
Sen bir geçenlerde meyve festivali dansı görmüştün ya, ikimiz yapabiliriz istersen.
Yok yok ya, ben şimdi kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Baksana saçlarımı yoldular. Dur şu kapsülü takayım.
Salaklar. Neyse ben de biraz burada yüz maskemi getirmedim.
Ne yaptılar bunlar bana? Daha önce hiç bu şeyi takmak zorunda kalmamıştım.
Çünkü hep güzelsin zaten.
Makyajımı yıkadım. Şimdi sıra saçlarımı düzeltmekte. Saçlarımın düzelmiş olması lazım. Oy düştüm yine ya.
Çok güzel olmuş olmalıyım. Evet.
Bak çok güzel olmadı bu saçlarım. Saçlarımı düzelt.
Bak yüzüm parladı. Çok güzel oldum değil mi? Sen de çok güzel olmuşsun.
Dur ben gidip makyajımı da yıkadım. Şimdi yeni bir makyaj yapayım.
Şunları ben çıkaracağım.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Ha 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 mama looking for a drama. This is awesome.
Yok. Şimşek.
Şimşek, Şimşek nerede?
Şimşek.
Bitter uyan. Lider sensin. Şimşek nereye gitti?
Kızlara soralım. Uyanıklara soralım. Neko.
Ne var? Makyaj yapıyorum.
Peki Şimşek'i ne yaptınız?
Oy ne yapıyorsun ya? Yine <laughs> bütün saçlarımı daha yeni taramıştım.
Senin saçın mı var? Neyse.
Tüylerimi işte. Her neyse.
Şimşek'e ne yaptınız?
Onu hapise götürdü Puhu. Hapis şu tarafta bu arada.
Kızım niye söylüyorsun?
Oy ağzımdan kaçmış, özür dilerim. <laughs> Evet, şaka yaptık.
Orada değil ya. <laughs> Şaka şey yapıyor. Kafası gitti ona, uykulu ya.
Şaka şaka. Ah, hopiş hopiş hopiş.
Şu onun için hiç ben söylemeyiz.
Çok uykuluyum. <laughs> Ne oluyor be orada? Oradan garip garip sesler geliyor.
Uf, çok rahat.
Bravo, bütün saçlarımı yoldun.
Peki gel kızıl kuyruk şey.
Ben buzulu çağırayım. <laughs> Ben biraz korktum da. <laughs>
Buzul! Hiçbir şey göremiyorum ya. Bu tünel nereye gidiyor acaba?
Aynen, ben de hiçbir şey görmüyorum. Dur ben meşaleyi alıp geleyim.
O gaz lambası akılsız.
Geldim. Her neyse adını unutmuşum.
Merhaba. Sizi bekliyordum.
Neden bizi bekliyordun? Bırak şimdi şimşeği.
Neden?
Ne?
Hayvana eziyet etti ve bir kızın saçlarını bozdu. Onun yanına gitmek istemiyorsanız çabuk gidin.
Ha. Bitter bir planım var. Hadi kaçalım. Yoksa bu bizi yiyecek burada.
<laughs>
Lambayı unuttum yalnız.
Ya boş ver.
Hadi öğretmenleri uyarmaya gidelim. Koş. Ya çok kötü oldu ya.
Hocam, hocam, şimşek, şimşek, hapis, kızlar.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ya ne yapıyorsun?
Şimşek hapise atmış kızlar.
Uykunda gördüğün şeyleri bırak. Ay, ödümü patlattın.
Hocam ama bunlar gerçek.
Şimdi başımdan git.
Of. Arkadaşlar tüm video boyunca <coughs> benim o radyoyu kırdığımı zannettiniz. Ama aslında ben onu kırmadım. Bir yastığa atmıştım ki erkeklerin bana kızmasını istemiştim. Ve tuzağımıza düşmesini istemiştim. Haha. Yine mi siz?
Evet, bir anlaşma için geldik.
Ney?
Bir dakika Bitter, sen burada bekle, ben geliyorum. Çok ağırmış bunlar ya. En sevdiğin ayçiçeği çekirdeklerinden 2 poşet getirdim.
Hayatta olmaz. Ne yapacağınızı biliyorum.
Tamam, bir anlaşma yapalım. Gidip radyo öğretmenin yanında açacağız. Sonra öğretmenler kaçınca da sen bize radyoyu vereceksin. Biz de kendi yatakhanemizde huzur içinde yatacağız.
Şimşeği vermiyoruz ama.
Nedenmiş o?
Çünkü kanları çiğnediği için ömür boyu burada.
Ne?
Evet, hayatta kurtaramazsınız.
Dalga geçiyorsun benimle.
Niye geçiyorum seninle? Aa, hayır.
Onu bırakmayacağım. Ve o da öyle bir şey yapmasaydı o zaman. O yüzden
Sizin de 3900 milyon tane kurallarınız var.
bana ne gelmeseydiniz.
Hiçbiri belli değil. Biz bilerek mi geldik zannediyorsun?
Sus. Hiçbir şey yapmayacağım.
Şimşeği sal, öğretmenleri kaçıralım ve sonunda yatalım. Siz de yatın.
Şimşeği vermeyeceğiz.
Neden?
Vermeyeceğiz.
Ver.
Vermeyeceğiz. Çabuk defol git şimdi buradan.
Asıl sen defol git.
Yatakhanemizden mi? Özel tünelimize kadar girdin. Sen de Şimşek'in yanını boylamak istemiyorsanız çabuk gidin. Bir baykuştan mı korkuyorsun?
Korkmuyorum, bir planım var.
Sizin planınıza başlarım şimdi ya.
Mirabel! Kim bana özel adımla seslendi? Ben. İkiniz de cezalısınız. Birincisi burası, bu tünel yasak. İkincisi de bana Mirabel demek yasak.
Bana mı diyorsunuz?
İkinize de diyorum. Hatta üçünüze de.
Öğretmenim bana bir şey söylemek. Ben öncelikle size bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Bu bizim kurallarımızı çiğnedi özellikle.
Sizin de 1000 tane kız kuralınız var. Biliyorum.
O zaman yapmasaydı hocam.
Sen bana...
Evet, karşı çıktım.
Bak okul müdürünü çağırırım. Sonsuza kadar bu hapishanede kendin kalırsın.
Ben bunun anahtarının yerlerini biliyorum ki ve ben kuşum, uçabilirim.
Anahtarların hepsi bende ve buranın bir tavanı olduğunun farkındasın değil mi?
Biliyorum ama bak ben buradayken buradan uçup kaçabiliyorum, anladın mı?
Peki ya tüneli kapatırsan ne yapacaksın?
Kazarak çıkacağım.
Sen kazamazsın, boğulursun, baykuşsun sen. Benim gibi fare değilsin. Ben buradan senden kat kat dakikalar içinde kaçabilirim.
Umurumda değil.
Hokus, pokus, magicus, mixus. Bu kadar basit.
Üf, tamam, ne yapayım?
Tam tam dalga geçiyorum. İkiniz de özgürsünüz. Hokus pokus magicus mixus. Özgürüm. Şimdi erkekler hemen bir kulübünü toparlayıp kendi şeyine gitsin. Ben de buraya kilitliyorum. Kızım gel buraya.
Hocam erkekleri getirdim. Şimdi defolup gitsinler yatakhanemizden.
Tamam ya.
Alın bunları, ben gidiyorum. Ha, şunu da alayım.
Hokus pokus magicus mixus. Beni unuttunuz. Dın dın.
My bestie and your bestie sit down by the fire. My bestie. Arkadaşlar, makyajımı beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Arkadaşlar, yüzüm parlamış mı?
Oy.
Ay, yüzüm parlamış mı? Çok güzel olmuşum, değil mi?
Ya abartma hadi, bye bye.